Herkese merhaba arkadaşlar. Öğrenci İddaa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 20 Ekim Salı Şampiyonlar Ligi'nin tahminlerimi vereceğim. Ama onun öncesinde arkadaşlar ilk yarı maç sonucu oran şikemi hazırlıyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. 2 gün önce de yine aynı şekilde ilk yarı maç sonucu oran şikesiyle ilgili bir maç hazırladım ve 11 oran tutturdum. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. 5500 TL ediyor. 500 lira atsanız tek maç. Yani gayet güzel bir şekilde devam ediyor oran şikemiz. Denemeye devam edeceğim. Ve bu videoyu ne zaman atacağım şu an söylüyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmaya devam edin. 3000 abone olduğumuzda ilk yarı maç sonucu oran şikesi gelecek arkadaşlar. Bunu dedikten sonra hemen tahminlerime geçiyorum. İlk maçımız Zenit Kulüp Brugge mücadelesi arkadaşlar. Zenit Brugge mücadelesinde ben çok gol bekliyorum ve 2.5 üst gibi bir skor gol oranı gol bekliyorum arkadaşlar. 2-1 3-1 Zenit'in olabileceğini düşünüyorum. 2.5 üst buradaki en doğru seçenek olacaktır. İkinci maçımız Dinamo Kiev Juventus mücadelesi. Burada Juventus'un 1.5 üst oynuyorum. Deplasman 1.5 üst. 1.85 orandan Juventus'un 2 gol atabileceğini düşünüyorum Dinamo Kiev'e. Gayet de güzel bir oran arkadaşlar. Üçüncü maçımız Chelsea Sevilla mücadelesi. Chelsea Sevilla mücadelesinde bu maçta karşılıklı gol var seçeneği en doğru seçenek olacaktır. 1.52 orandan gayet de güzel bir oranı var. 1-1 gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Hemen dördüncü maçımıza geçiyorum. Rennes Krasnodar mücadelesi. Rennes Krasnodar mücadelesinde yine deplasman 0.5 üst, yani Krasnodar'ın bir gol atabileceğini düşünüyorum Rennes'e. Krasnodar da öyle kötü bir takım değil. Bu maçta da 1.48'den deplasman 0.5 üst en doğru seçenektir. Lazio Dortmund mücadelesine geçiyorum. Lazio Dortmund mücadelesinde de ilk yarı 0.5 üst düşünüyorum. İlk yarıda bir gol olacaktır. 1.20 orandan oran yükseltmek adına kuponlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Barcelona Ferencvaros mücadelesine geçtim. Zaten Barcelona'ya oran bile açılmadı ama ilk yarı 1 seçeneği bu maçtaki en doğru seçenek olacaktır. 1.25 orandan yine kuponlarınıza maç tamamlamak için yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer maç Paris Saint Germain Manchester United. Burada da arkadaşlar ben bile bu maçta aslında sürpriz bekliyorum. 1.42 oran verildi Paris Saint Germain'e ama ben 0-2 çifte şans diyeceğim. Yani Manchester United 0 veya Manchester United kazanır diyeceğim arkadaşlar. Manchester United neden iddaa bu kadar yüksek oran verdi anlamış değilim. O yüzden 0-2 çifte şans diyorum. Ya berabere ya da Manchester United burada bir sürprize imza atabilir. Son maçımız temsilcimizin olduğu maç Red Bull Leipzig Medipol Başakşehir mücadelesi. Bu maçta da arkadaşlar Dep 0.5 alt, yani Başakşehir'in gol atamayacağını düşünüyorum ben Red Bull Leipzig'e ve Red Bull Leipzig bu maçta gerçekten çok iyi oynayıp maalesef ama maalesef Başakşehir'i yenebileceğini düşünüyorum. Dep 0.5 alt 1.80 orandan gayet de güzel bir oran değerlendirebilirsiniz. Günün Şampiyonlar Ligi tahminleri böyle o şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yarı maç sonucu oran şikesi de 3000 abone olduğumuzda kanala atacağım. Kendinize iyi bakın, bol şanslar.